Arkadaşlar merhaba. Sizlerle EA FC Mobile oynayacağım. Normalde mevcutta bir hesabım var ama yeni bir hesap, hatta misafir hesabıyla giriş yapıp aynı zamanda bu Pepsi'den çıkan şifrelerle puan ve oyuncu kimliği kartı alıp daha güzel bir oyun yapabilirim. Ya da yedek bir hesap oluşturabilirim aslında. Ama bu mevcuttaki hesabımla mı oynasam? Önce bir saniye size mevcuttaki hesabımı göstermek istiyorum. Arkadaşlar bakın, şimdi açılacak hesap benim mevcuttaki hesabım. Oyuncu kimliğim seviye 10 oldu ve burada ben Pepsi Coca-Cola'nın şifrelerinden yolladım. Onlarla seviye 10 yapabildim. En fazla 6 şifre gönderebiliyorum. Ve bende mevcutta 6 tane daha şifre var. Onları göndermek için başka bir hesap, misafir hesap oluşturup yeni bir hesap bağlayıp yedek bir hesap oluşturmayı düşünüyorum. Bu mevcuttaki hesabım. Oyuncu profilim bu şekilde. Lig profilim. Lig oluşturdum aynı zamanda arkadaşlar. Selam gel kanka yaptım. Ligimin ismi. Burada görevlere ulaşabiliyorsunuz. Ve size ne göstersem profilim. Buradan oyuncu ismimi, kimliğimi oluşturabiliyorum. Oyuncu ismimi ne yapsam acaba? Ne yapabilirim? Şu anda bir fikrim yok isim olarak. Acaba kendi ismimi mi girsem? Abi, Madame Marika mı olsun?
Madame Marika. Adam. Madame Marika.
Yazar mısın abi? Abim benim için bir isim buldu hemen. Adam olmasın ama madam olsun.
Bak.
Ada.
Bak.
Peki ne anlama geliyor bu isim? Ne anlama gelir?
Adam Marika. Adam Marika oldu.
Ne anlama geliyor?
Ya da.
Anlamlı bir şey olsa daha güzel olur.
Tamam. Anlamlı olsun o zaman.
Evet arkadaşlar, şu anda benim EFC'deki mobile'daki ilk oluşturduğum hesabımın kullanıcı ismini <laughs>
Sultan Süleyman'ın ismini ismime ismini ismime
ya <laughs>
Adam Marika, Madame Marika.
Video. <laughs> Yalnız paylaşacağım biliyorsun.
<laughs> Marik Maradom. Mavik Mamamom.
Paylaşacağım.
Paylaş.
Gerçekten paylaşacağım.
Arkadaşlar bunu dinleyin bu kızı. Bu kız şeker kız.
Kendi, evet güzel. Ama daha güzel.
Cadı kız kendi.
Kullanıcı ismimiz ne olsun? Zalim Cadı. PUBG Mobile'daki başka bir hesabımın ismi de kullanıcı ismi Zalim Cadı. Bunda cadı kız mı olsun? Bunda ne olsun? Kendi. Şeker cadısı olsun. Bence Türkçe yaz. Şeker cadısı. Aynen. Şeker cadısı. Seker. Seker de yazabilirsin. <laughs> Eğer şeyleri yok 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 fark etmez, sen yaz.
Ya sen yaz o zaman.
Arkadaşlar profil oluşturma videosu olarak paylaşacağım bunu. Devamında maçları, futbol maçlarını, attığım futbol maçlarını paylaşabilirim. Şeker cadı. Cadısı. S I S S S S.
Şeker cadısı
Onayla. Kabul edecek mi bakalım.
Elif Hilal.
Önerilen bir yeniden, bir dakika, ücretli puan kartımız var mı?
Tabii.
Bir yeniden adlandırma kartı daha gerekli. Alışveriş teklifi. Henüz de 200 FC point'im yok. Point gerekliymiş. Kullanıcı ismimizi onaylayamadık. Acaba yeni oluşturacağım hesapta bunu yapabilirim. O yüzden yeni hesaba, bu hesaptan çıkıyorum arkadaşlar. Kullanıcı ismini alamadım, yeni isim. Bu oyunu oynamak isteyen arkadaşlarla birlikte oynayabiliriz. Videoma yorum yaparsanız, oyun ID'nizi yazarsanız birlikte de oynayabiliriz arkadaşlar. Öncelikle bu hesaptan çıkış yapıyorum. Çünkü yeni hesap oluşturma önerilerini, fikirlerini göstereceğim size.
Kızım konuştun mu bu kızla, ne yapıyor heriflerle? Dertleştiniz mi?
Hesabımızdan çıkış yapalım.
Konuştunuz mu diyorum Selmin'le? Oynadınız mı bir şeyler yani, dertleştiniz mi?
Onu da söylemiştim.
O da artık genç bir kız.
Hangi oyunda?
O yüzden dedim.
Bir tane oynadığın oyun vardı. Brawl, ona dedim aslında Brawl Stars.